Hayal postacısı çantasını açar, içinde zarfın tam tersine kapatılmış bir mektup bulur. "Bu mektup ters ama bazen bir şeyleri anlamak için farklı bakmak gerekir," der. Bir çocuk: "Ama zarfın ağzı aşağıda, açılmıyor." Hayal postacısı: "Demek ki sıradan yollarla değil, sabırla açılmalı." Çocuklar uğraşır ama açamaz. İçlerinden biri zarfı ters çevirip ışığa tutar. İçindeki yazılar silüet gibi görünür. Hayal postacısı çantasından bir büyüteç çıkarır. "Bazen görmek için sadece göz yetmez, niyet de gerekir." Mektubun içinde şu cümle okunur: "Her şey ters gittiğinde belki de yeni bir yol başlamıştır." Bir çocuk: "Dün bütün arkadaşlarım bana küstü. Belki de başka bir arkadaşlığın başlangıcıdır bu." Hayal postacısı: "Terslik bazen bir yön işaretidir. Sadece üzülmek yerine sor: Bu bana neyi gösteriyor?" Çocuklar bir oyun kurar. Her şeyi tersten yapmaya başlarlar. Tersten yürürler. Kelimeleri sondan söylerler. Şarkıları başa sararak dinlerler. Kahkahalar yükselir. Bir çocuk şöyle der: "Her şey tersken bile güzel şeyler olabilir. Belki de komik bile." Hayal postacısı mektubu yüksek sesle okur. "Hayat bazen sana ters bir zarf verir. Sen yeter ki içini açmayı bil."